Okul müdürümüze
Derince Belediyesi'nin katkılarıyla Kocaeli İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Genç Bilaller Ezan Okuma Yarışması'nın finalleri yirmi beş öğrencinin katılımıyla gerçekleşti.
aslında aranan gençlik olarak olduğunu buradan çok çok bir tecrübeli bir büyüğümüz olarak söylemek isterim. Çünkü gördünüz dünyada şu anda Gazze'de, diğer ülkelerde Müslüman kanının oluk oluk aktığı bir ortamda zulüm dünyasında ve bu zulüm dünyasını yöneten sözde demokrasi ve insan haklarını savunan iki yüzlü Batı medeniyeti. Bunların iki yüzlü olduklarını benim ecdadım yüz yıl önce söyledi. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Ecdatta ne feraset varmış ki bugünleri görüyordu. Ama bugün biz
yirmi beş öğrencinin katılımıyla gerçekleşen Genç Bilaller Ezan Okuma Yarışması iki grup halinde gerçekleşti. Birinci grupta Tevfik İleri İmam Hatip Ortaokulu'ndan Eren Tuğra Tozan birinciliğe ulaştı. İkinci grupta gerçekleşen yarışmada ise Şehit Serdar Gökbayrak İmam Hatip Ortaokulu'ndan Salih İrvasa birinciliğe ulaştı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Mustafa Salih Turan, Yıldız Entegre İmam Hatip Ortaokulu.